Bu kez hem kur tarafını hem de borsa tarafını konuşmak üzere değerli konuğuma gitmek istiyorum. Ata Yatırım Araştırma Direktörü Murat Barışık bizlerle birlikte. Murat, hoş geldin yayınımıza. Özellikle program başında da söyledik. Hem kur tarafındaki aşağı yönlü çekilme, diplomatik ilişkilerle birlikte ama bir tarafta da borsa tarafında bilanço sezonu ve dolayısıyla küresel tarafta da pozitif bir hava hakim, iyimserlik hakim. Dolayısıyla aklı şu soruyu getiriyor. İstersen şurayla başlayayım. bin beş yüz on bir yani Mart ayındaki başkan değişimiyle birlikte oluşan bir gap. Bu gap kapanacak mı, kapanmayacak mı? İstersen burayla başlayalım.
Evet, merhaba, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. E, kurla baş, e, endeksle başlayalım isterseniz. Bu tarafta endeksin yeni güne e, pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından bin beş yüz liraya doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Senin de bahsettiğin üzere bu başkan değişiminin arkasından çok sert satış baskısı gelmişti. O bölgede işlem görmeyen bölge oluştu. Boşluk, gap dediğimiz bölge oluştu. O noktaya doğru bir hareketlenme söz konusu. E, muhtemelen de o noktalara doğru devam edecektir bu hareket. bin beş yüz üzerine çıkması durumunda bu gap bölgesini kapatacağımızı düşünüyoruz. E, bunun ana sebepleri şu an bilanço dönemindeyiz. Hem küresel piyasalar da aynı şekilde, biz de öyle. A B D'den gelen haberleri görüyorsunuzdur. Bilançolar gayet pozitif açıklanıyor. Burada küresel piyasalarda yukarı yönlü hareketleri bu tetikliyor. İçeride de yine e, yavaş yavaş bilançolar gelmeye başladı. Özellikle bugün e, çok fazla bilanço var. Onların etkisiyle olumlu hareketler devam edecektir ve bu gap bölgesini dolduracağımızı düşünüyoruz. E, zaten bin beş yüz ondan sonraki hareketler önemli olacaktır bizim için. bin beş yüz on seviyesinin üzerinde tutunması, kapanışlar gerçekleştirmesi kısa vadeli en azından Kasım'ın ilk haftasına kadar e, olumlu hareketlerin bilanço sezonuyla devam edeceğini e, düşünüyoruz. Bunu söylemiş olalım. Kur tarafına bakacak olursak senin de bahsettiğin üzere bu istenmeyen e, adam olayı ve e, ciddi şekilde bir atak hareketlilik yaşandı. Pazar günü akşam özellikle uzak doğu piyasalarında, pazartesi de içeride gördük bunu. E, şu an e, bu krizin geçmiş olduğunu görüyoruz ve kurun da sakinleştiğini görmekteyiz. En azından e, düne göre, düne nazaran e, dokuz altmış seviyesinin altında seyretmekte. Bu tarafta e, dokuz elli dört elli seviyesi kısa vadede kritik bölge. Bu noktanın altına, bu destek noktasının altına sarkması durumunda dokuz ellilere doğru geri çekilmeler yaşanabilir. dokuz ellinin altında şu an için sarkacak bir hikaye göremiyoruz ama önümüzdeki günlerde yine ılımlı konuşmalar e, bu tabii ki dokuz ellinin altına da sarkabilir ama şu an için dokuz elli dört elli takip edeceğimiz destek noktası. Yukarıda dokuz yetmiş seviyesini direnç noktası olarak takip ediyor olacağız kur tarafında.
Evet, şimdi borsa tarafı ve kur tarafıyla tekrardan devam etmek istiyorum ama borsa tarafında özellikle enerji hisselerinin biraz daha öncülük gösterdiğini görüyoruz. Yani biz bunu pandemi döneminde daha çok sanayi şirketlerinde görüyorduk ama bu kez hem küreselde hem de yerelde baktığımız zaman birazcık daha enerji hisselerinin öncü olduğunu görüyoruz. Bunun devamını bekler misin? Hangi sektörleri önümüzdeki süreç için öne çıkartırsın? Biraz burayla devam edelim.
Çok haklısın. E, pandemi döneminde özellikle perakende, telekomünikasyon ve e, internet tarafında iş yapan sektörlerde ciddi şekilde toparlama vardı. Şimdi artık mobilitenin artması, yasakların kalkmasıyla beraber enerji tarafında da ciddi şekilde toparlanmalar söz konusu. Özellikle doğalgaz fiyatları, petrol fiyatlarının yukarı yönlü çıkıyor olması, ürün tarafında da kullanımın artması, e, mobilitenin artması daha doğrusu e, ciddi şekilde marjlarda bir pozitif hareketlilik sergilemekte. Biz enerji tarafında e, TÜPRAŞ'ı önermeye devam ediyoruz. Taktiksel olarak bir önerimiz var. Bunun ana sebeplerine bakacak olursak son iki üç aydır şirketin açıkladığı ürün marjlarında, örneğin e, jet yakıtı tarafında, e, dizel tarafında, e, benzin tarafında o kreklerin, marjların açılması e, bilançoyu olumlu etkileyecek diye düşünüyoruz ve yukarı yönlü hareketler bu tarafta devam eder diye öngörmekteyiz. E, biz enerji tarafında TÜPRAŞ'ı önermeye devam ediyoruz. E, bunun dışında özellikle bugün hani konusu gelmişken değinmek gerekirse bugün iki tane şirketin e, finansalları açıklanacak. Bu iki şirket de bizim öneri listemizde bulunuyor. EREGL ile Tofaş. EREGL tarafında açıkçası e, biz dört milyar yedi yüz kırk yedi milyon bir kar beklemekteyiz. Konsensus dört milyar altı yüz kırk yedi milyon. Ee, burada iki nokta bir milyon ton satış hacmi dört yüz dokuz dolar A B D doları FAVÖK ton gerçekleştirmesini bekliyoruz. E, artan H R C fiyatlarının gecikmeli şekilde yansıdığını görmekteyiz. O yüzden üçüncü çeyrekte Ereğli'nin pozitif finansal sonuçlar açıklayacağını düşünüyoruz. Tofaş tarafında ise beş yüz on iki milyon gibi net kar beklentimiz var. E, bu tarafta yine Tofaş'ın dinamik hikayesinin devam ettiğini, karlılığını önümüzdeki günlerde devam ettireceğini düşünüyoruz. İçeride çok domine eden bir oyuncu. E, baktığımızda ithal ettiği ülkelere Avrupa tarafına genelde ithal, e, ihracat gerçekleştiriyor. E, burada da yine e, Avrupa'da en kötünün geride kaldığını, e, otomotiv tarafında hareketliliğin devam ettiğini görmekteyiz. Ve ayrıca biliyorsunuz ki bu e, Fiat'la Citroen'in birleşme durumu vardı. Buradan gelecek olan yeni görevler var mı Tofaş'a? Bunu merak ediyoruz. Burada yeni görevlerin geleceğini düşünüyoruz. Bu da Tofaş'ın hala dinamik bir hikayesinin olduğunu bizi göstermekte. O yüzden bu iki hisse senedini de e, öneri listesinde tutmaya devam ediyoruz.
Evet, şimdi borsanın yanında bir de e, dün yine Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı yıllık program hedefleri açıklandı. Burada büyüme hedefine yüzde dokuz deniyor ama enflasyonla devam etmek istiyorum. Enflasyonda özellikle iki bin yirmi iki yıl sonunda yüzde dokuz virgül sekize çekilmesi bekleniyor. Bunun altında yatan neden de özellikle etkin para ve maliye politikalarıyla üretim ve verimlilik artış kanalıyla e, bu seviyeye indirilmesi bekleniyor. Hem maliye kanadı ve hem para politikası referans verilmiş. Bu hedef tutturulabilir mi? Öncelikle bunu sormak istiyorum ve özellikle sizin yıl sonu hedefi ve iki bin yirmi iki yılı için enflasyon hedeflemeniz ve bu bağlamda politika faizi nerede oluşur, ne dersin?
Evet, biz e, yıl sonu için e, on dokuz nokta on e, gibi bir enflasyon hedefliyoruz. Bu tarafta e, kurun şimdi açıkçası gideceği yer şu an için belli değil. Hala e, önemli olan burada hani Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından iki yüz baz puan indirimin arkasından kurda ciddi şekilde hareketlilik başladı ve reel faiz artık verilmemeye başladı. O yüzden önümüzdeki günlerde kur tarafında neler olacak şu an için kestirmek çok zor. Nerede stabil olacağı, nerede dinleneceği e, söylemek çok çok zor diye düşünüyoruz. Ondan dolayı hani e, şu an için bu hedeflere gerçekleşeceğini düşünmüyoruz biz. E, burada önemli olan kurun sakinleşmesi, e, yatay hale gelmesi, stabil olması ki enflasyonla ilgili şu noktalarda duracak gibi rakamları açıklayabilirim.
Peki kur tarafındaki sakinleşme ile birlikte özellikle burada para politikasının gidişatını mesela nasıl değerlendiriyorsun? Yani kur tarafındaki bu sakinleşmeyi destekleyecek para politikası mı olur? Yoksa o sınırlı alan kaldı ifadeleri birazcık daha burada aşağı yönlü hareketi beraberinde getirir mi politika faizi adına?
Açıkçası biz geçtiğimiz haftalarda Merkez Bankası'nın faiz kararında sabit bırakacağını düşünüyorduk. Bu tarafta çünkü bunu beklememizin sebebi reel faizden uzaklaşmaktı ana mantığımız. Şu an için hala reel faizden uzağız ve altında seyretmekte politika faizi. Bu altında kaldığı sürece kur tarafında etkisi devam edecektir. O yüzden burada bir sakinleşme öngörüsü yok şu an için. Önümüzdeki günleri takip ediyor olacağız özellikle politika faiz tarafında.
Evet, yıl sonu kur hedefi e, nedir? Özellikle beklentiniz nedir? Bunu da sormak istiyorum Murat. Hem sanayici adına hem de yani diğer reel sektör aktörleri adına da önem arz ediyor. Yatırımcı adına da keza önem arz ediyor. Yıl sonu kur hedeflemeniz nedir? Beklentiniz nedir?
Tabii e, biz strateji raporumuzda e, kuru on nokta on şeklinde almaktayız yıl sonu için. Ama kısa vadeli olarak da eğer e, bahsetmemiz gerekirse bu tarafta dolar T L'de özellikle e, altı altmış beş seviyesi önemli bir nokta. Geçtiğimiz günlerde burayı test etmişti. Bu noktayı yeniden kırması durumunda kur tarafında yukarı yönlü hareketler altı altmış beş yetmiş beş bandına oturur diye düşünüyoruz. Ee, özellikle kurun hani geri çekilmesi için e, olumlu havanın devam, yani olumlu havanın sürekli arka arkaya olumlu haberlerin gelmesi gerekiyor daha doğrusu. Bu çok önemli. Burada dokuz elli dört, dokuz elli dört elli seviyesini aşağı yönlü kırması biraz daha teknik olarak hani bizleri rahat, rahat ettirebilir, geri çekilmeleri hızlandırabilir. Bu önemli ama e, genel olarak satıcı raporumuzda yıl sonu için on nokta on şeklinde e, dolar beklentimizi belirttik.
Çok teşekkür ediyorum Murat, aktarmış olduğun bilgiler, değerli kıymetli katkıların için diyoruz. Sana da iyi seanslar diliyoruz. Evet, Ata Yatırım Araştırma Direktörü Murat Barışık bizlerle birlikteydi. Beklentilerini almış olduk. Bu kez